Selamun Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren, bizleri kaynaştıran, buluşturan Allah Azze ve Celle'ye hamd olsun. Sonsuz hamdü senalar olsun kardeşlerim. Evet, bir kardeşimiz demiş ki, hocam ben demiş cahile döneminde Kur'an ve sünnetle amel etmeden önce çok günahlar işledim. Çok sıkıntılar yaptım. Yani cahilede ben çok cahile dönemimde çok günahlar işledim. Çok yanlışlar yaptım. Şimdi elhamdülillah demiş. Sizin sayenizde Kur'an ve sünnetle tanıştım. Artık şirkten, küfürden, bidatlardan, büyük günahlardan beriyim. Tevhidi idrak ettim. Kur'an ve sünnetle amel etmeye başladım. Artık ibadetlerimde, amellerimde şirk, bidat, büyük günah yok demiş. Fakat eskiden yaptıklarım ne olacak demiş. Bununla ilgili kısa bir sohbet yapar mısınız demiş. Bununla ilgili kısa bir sohbet yapacağız. Enfal suresi 38. ayetini ve onun sahih tefsirini işleyeceğiz kardeşlerim. Enfal suresi 38. ayetinde Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. Bismillah. Kul lillezine keferu in yentehu yu'fer lehum megad selafen. Megad selefe fe in yauduhu fekad medat sünnetul evvelin. Bunun Türkçe anlamı kardeşlerim şu. İnkar edenlere de ki vazgeçerlerse geçmiştekiler kendilerinden bağışlanacaktır. Tekrar edelim. İnkar edenlere de ki vazgeçerlerse geçmiştekiler kendilerinden bağışlanacaktır. Yine dönerlerse öncekilerin sünneti elbette devam eder diyor Allah Azze ve Celle kardeşlerim. Şimdi ayette dikkat ederseniz kardeşlerim, vazgeçerlerse diyor, yani tövbe ederlerse diyor, kendilerinden bağışlanacaktır diyor yaptıkları. Fakat yine dönerlerse diyor, öncekilerin sünneti elbette devam eder. Önceki günahları devam eder. Zaten bu ayetin sahih tefsirinde de bununla ilgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih hadisimiz var kardeşlerim. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e İbni Mesud radıyallahu anh'dan şöyle soru sordular diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme. İşte birisi geldi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki kardeşlerim şöyle diyor.
Ya Resulallah, ene uhazu bime amilne fil cehiliye. Yani dedi ki ey Allah'ın Resulü, cahiliyede işlediklerimizden sorumlu tutulacak mıyız dedi diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle dedi diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de dedi ki diyor ona, Gale emme men ahsana minkum fil islami felen yuhazu biha ve men esa uhize bi ilmihi fil cehiliyeti vel islam. O da dedi ki diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurdu diyor. Kim İslam'da güzellikler işlerse, yani artık yani İslam'a girdi, Kur'an ve sünnete girdi, tevhide girdi. Artık kim İslam'a girdi, artık o güzellikler işlerse diyor, cahiliyeden sorumlu tutulmaz diyor. Cahiliyeden sorumlu tutulmaz diyor. Kim de İslam'a girdi yine kötülüklere, yine o günahlara devam ederse, işte o da diyor cahiliyedekilerden ve İslam'da yaptıklarından sorumlu tutulur. Yani hem öncekilerden yaptıklarından hem de daha sonra yaptıklarından sorumlu tutulur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Bakın kardeşimiz burada sorunun cevabını aldı yani. Tekrar edelim biz yine Türkçe anlamını. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle diyor. Birisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve dedi ki ey Allah'ın Resulü, cahiliyede işlediklerimden sorumlu tutulacak mıyım dedi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de kim İslam'a girdi, İslam'da artık güzellikler, yani güzellikler hayırlı ameller, şirksiz, bidatsiz, büyük günahsız ameller işlediği zaman o cahileden daha önce yaptığı günahlardan sorumlu tutulmaz. Kim de İslam'da kötülük işlerse cahileden ve bütün yaptıklarından da sorumlu tutulur. Şimdi mesela bu sorular çok geliyor bana mesela. Adam diyor ki ben namazın terkinin şirk küfür olduğunu bilmiyordum. Eskiden beri benim kılmadığım namazlarım ne olacak diyor. İşte bu hadis bunun için de geçerli. Yani namazın kazası yok kardeşlerim. Namazın kazası olduğuna dair bir tek ayet, bir tek sahih hadis, bir tek sahabenin sahih sözü yok. Bu toplumun uydurduğu bir şey. Allah Azze ve Celle Nisa suresinde harp meydanında bile, savaş meydanında bile korku namazı babında namazı kılmamızı söylüyor. Hatta bu namaz savaş meydanlarında kardeşlerim namazı nasıl kılacağız? İşte düşman saldırıyor, ne yapacağız dediklerinde Allah Azze ve Celle bu ayeti indiriyor. Nisa suresi okuyun 102. ayetlerini kardeşlerim. Bir grup savaşsın diyor Allah Azze ve Celle. Nisa 102'de 103. ayetlerinde hem namazın kısaltılması bahseder hem de korku namazın bahseder. Bir grup savaşsın diyor. Bir grup namazını kılsın, bir grup onları korusun. Yani üçe bölünme babında değiş değiş olmak üzere harp meydanında dahi kan gövdeyi götürürken namazı kılacaksınız diyor Allah Azze ve Celle. Namazın terki yok diyor. Namazın terkinin şirk küfür olduğu, namazı kılmayanların kafir olduğu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den 100'den fazla sahih hadiste geliyor kardeşlerim. Yani konumuz bu değil. İşte bu gibi kardeşlerim. Hani çok soruyorlar. Ben eskiden beri namaz kılmadım. Ne yapacağım şimdi? Namazın kazası yok. İşte bu İslam'da sen girdin. Artık bundan sonra namazı kazaya bırakmayacaksın. Artık namazını terk etmeyeceksin. Namazını düzenli olarak kılacaksın.
Daha önceki yaptıklarını Allah Azze ve Celle seni sorumlu tutmayacak. Peygamber sana böyle diyor gene adama. Daha önce yaptıklarından sorumlu değilsin diyor. Bundan bir vebal sana yok diyor. Daha önce yaptıklarının bir vebal yok diyor. Artık İslam'a girdin, Kur'an sünnete girdin, tevhidi idrak ettin, şirki öğrendin, bidatı öğrendin, büyük günahları öğrendin. Artık bunlardan beri olacaksın. Artık İslam'a girdin, hayırlı ameller işleyeceksin. Yani şirk işlemeyeceksin. İbadetlerinde, amellerinde, duanda şirk olmayacak. Bidat olmayacak. Namazını dosdoğru kılacaksın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gibi sahih hadislere göre. Amellerini işleyeceksin. Allah yolunda durumun varsa infak edeceksin, sadaka vereceksin vesaire. İşte bu hayırlı ameller seni hayırlısıyla Rabbinin rızasına götürecek. Daha önce yaptıklarında örtülecek. Ama sen İslam'a girdikten sonra işte birçok şeyi öğrendin. Şirki öğrendin, bidatı öğrendin, büyük günah öğrendin, namazın terkini, şirk küfrü öğrendin. Sen daha halen bunlara devam edersen daha öncekilerden de sorumlu tutulacaksın. Yaptıklarında da şimdi yaptıklarından da sorumlu tutulacaksın diyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle diyor kardeşim. Onun için dikkat etmen lazım. Yani sorunun cevabı aslında senin için çok kolay. Yani yaparsan çok kolay ve de yapmama bir engel bir şey de yok. Senin kendi elinde. Yani Allah Azze ve Celle'nin izniyle, yardımıyla gayret gösterirsen Allah Azze ve Celle sana yardım eder. Kim Allah Azze ve Celle için bir adım atarsa Allah Azze ve Celle 10 adım atar. Hani meşhur bir bizim sahih hadisimiz var. Kutsi sahih hadisimiz Buhari'de, Müslim'de geçer. Allah Azze ve Celle işte der ki diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, bana bir adım gelene ben 10 adım gelirim. Bana yürüyerek gelene ben koşarak gelirim. Bana bir arşın gelene ben 10 arşın gelirim. Yani Allah Azze ve Celle bir adım attığımızda o bize 10 adım atıyor. Onun için biz o adımı atarsak Rabbimiz Azze ve Celle zaten bize yardım eder. Kim Allah'ın dinine yardım ederse Allah da ona yardım eder diyor Muhammed suresinde. İşte kardeşlerim, onun için biz şirkten, büyük günahtan, bidattan beri olup dosdoğru bir amel işlememiz lazım. Ki daha önceki yaptıklarımızda sorumlu tutulmamayalım. Yani çünkü eğer biz daha halen bunlara devam edersek daha önce yaptıklarımızdan da sorumlu tutuluruz. Bunu unutmayalım kardeşlerim. Yine Amir bin El-As radıyallahu anh'dan gelen sahih bir hadisimiz var. Amir bin El-As radıyallahu anh şöyle diyor kardeşlerim. Allah Azze ve Celle kalbime İslam'ı düşürünce Nebi sallallahu aleyhi ve selleme gelip sağ elini uzat da sana biat edeyim dedim. Sağ elini uzatınca ben elimi geri çektim. Ne oldu dedi. Şart koşmak istedim dedim. Ne şartı koşacaksın buyurdu. Allah Azze ve Celle'nin beni bağışlamasını şartını dedim. Bunun üzerine Peygamber sellem şöyle buyurdu. Bilmez misin ki ya Amir, Müslüman olmak, İslam'a girmek, tevhidle tanışmak, Kur'an ve sünnetle tanışmak, bunlarla amel etmek, şirki, bidatı hayatından çıkarmak, büyük günahları bidatından çıkarmak, namazı dosdoğru kılman, zekatı vermen, Allah yolunda infak etmen, varsa durumun hac yapman, yine aynı şekilde hasta değilsen, durumun varsa yani hasta değilsen, yolcu değilsen, gücün yetiyorsa oruç tutmak, İşte bilmez misin diyor, bunlar daha önce yaptıklarının günahlarını yok eder. Böyle deyince çok sevindim diyor. Bakın çok sevindim ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e biat ettim diyor. Bakın sahabe ne kadar seviniyor. Yani ne güzel cevap veriyor kardeşlerim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bilmez misin diyor, sen diyor işte İslam'a girdikten sonra bunları yani şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri olup namazı dosdoğru kılıp zekatı verip işte durumun varsa hac yapma, infak, zekat, yine aynı şekilde hasta değilsen yani gücün yetiyorsa oruç tutma. İşte bunlar hepsi diyor yaptığın zaman sen bilmez misin daha önce yaptıkların bütün hepsi yok olup gidecek, hepsi silinecek. Bilmez misin dediğinde çok seviniyor sahabe ve sevincinden kardeşlerim elhamdülillah Müslüman oldum diyor. Elhamdülillah Kur'an ve sünnete tanıştım. Elhamdülillah tevhidi idrak ettim diyerek tertemiz bir yola giriyor kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bizim ayaklarımızı kaydırmasın bu güzel yoldan. Bizleri şirke düşürmesin, bidatlara düşürmesin, büyük günaha düşürmesin. Bizleri Kur'an sünnet yolunda, tevhid yolunda tertemiz, halis bir şekilde pırıl pırıl gitmeyi nasip eylesin. Bizleri Rabbim Azze ve Celle El-Hafiz isminde korusun. Bizlere gelecek kötülüklere El-Mani isminle mani olsun, engellesin Rabbim Azze ve Celle bizleri kardeşlerim. Evet. Delilleri söyleyelim kardeşlerim. Okuduğum delilleri söyleyelim. İbni Hatim 9059 60 61'de, Taberi tarih 11 bölü 175'ten kardeşlerim 175'e kadar olan bölümlerde geçiyor. Sahih Buhari tefsir 6921'de geçiyor ve İbnül Ahmet 17.827'de bunlar sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle bizleri şirkten, küfürden, bidatlardan beri eylesin. Kur'an ve sünnete, tevhide dosdoğru amel edenlerden eylesin kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.